Hı hı. Costa Rica'nın başkenti San Jose'den herkese selamlar. Şu anda daha bir saat oldu uçakta ineli. Şimdi burada birazdan etrafa bakıp yiyecek bir şeyler arayacağım. Öncelikle bulmak istediğim şey kahve. Kahve bulup bir açılmak istiyorum. Çünkü yeni indim daha. Ee, ve uyumadım pek. Böyle etrafta satılanları da göstereyim size bu arada. Buenos dias. Burada daha çok meyve ve sebzeler satılıyor. Buenos dias. Şuna bak. Yuka. Bak. Nice catch. Uh, izquierda o derecha?
Esquina, cien metros. Mano izquierda.
Oh, okay, okay. Gracias, muchas gracias. Yani şimdi burada daha çok e, meyve falan satıyorlarmış. Etrafta. Yalnız bayağı kalabalık bir etraf. Kamerayı da fazla gösteremiyorum. Yiyecek bir şeyler arıyorum daha çok. O yüzden buradan ileriye gidelim, gidelim bakalım. Böyle bir etraf, böyle bir ortam. Burası Costa Rica'nın başkenti San Jose. San Jose'nin meydanı yani artık burası en en merkezi yer gibi bir şey. Yani pazarlar falan var. Biraz kirli etraf. Pis. Aşağıda evsizler falan vardı. Çekemedim pek. Burası Mercado Central San Jose, Costa Rica. Şöyle göstereyim etrafı size. Buenos dias. Böyle burası labirent gibi bir sürü sokaklardan oluşuyor. Kasaplar var, yemek satıcıları var. Ha, şimdi burada bayağı yemekçiler var aslında. Bulduk bir sürü yemek satan yeri. Yukarıdaki Gallo en meşhur yemeklerinden Costa Rica'nın. Bunu etle tavukla falan yapıyorlar. Pilavlı bir şey. Şundan bir tane alacağım herhalde. Buenos dias. ¿Cuánto vale uh, gallo pinto?
Hay de mil novecientos o de dos mil trescientos.
Con carne?
dos mil trescientos.
Şimdi şöyle bir yemek geldi. Böyle etle birlikte bir de yanına da Costa Rica kahvesi söyledik. Bunun fiyatı yaklaşık dört dolar. Gallo Pinto bunun adı. Kosta Rika'nın yemeği, yani bir numaralı yemeği. Kahvaltı için Costa Rica kahvaltısı şöyle oluyor.
Congrí, congrí, en Cuba, en Cuba, congrí.
Yanına bir kahve. Congri.
Sí, ese eh, like this, congrí en, en Cuba.
Ya de, la nombre de, de plata, de congri.
En, en Cuba.
Oh, en Cuba.
Ajá.
Tu uh, estuve en Cuba?
Correcto.
Ah.
Sí.
Sağ olsun adam, yanımda oturan adam aldı yemeği. Yani böyle daha dakika bir gol bir çok güzel insanlarla tanışmaya başladık Costa Rica'da. ¿Cómo se llama? Carranjas?
Jairas.
Jailas.
Jairo se llama.
Jailas.
Salsa Lizano, tomate, jugo de naranja, sal, pimienta, limón.
¿Cómo se llama?
Huevo tortuga.
Huevo tortuga. Şimdi şurada gördüğünüz içecekler e, deniz kaplumbağası yumurtasından yapılıyormuş.
¿Quiere la chica? Los muchachos quieren huevo tortuga. Sí.
Yeah, see.
Costa Rica'nın Playa Ostional sahilinde deniz kaplumbağası yumurtaları belirli limitler dahilinde devlet izniyle zorunlu olarak toplanıyor. Bunun sebebi ise bu bölgede yumurtlamaya gelen kaplumbağaların sayısı günde on binlere ulaşıyor ve erken gelen az sayıdaki kaplumbağaların yumurtaları sonradan gelen on binlerce kaplumbağaya alan yaratmak amacıyla toplanıyor. Her bir kaplumbağanın günde ortalama yüz yumurta bıraktığı düşünüldüğünde bu küçük bir sahilin günde bir milyon yumurta içerdiği anlamına geliyor. Belirli limitler dahilinde toplandığında çürüyen yumurtalar ve boş yumurta kabuklarının kumun organik yapısını etkilemesi önleniyor. Yumurtalar toplanmadığı takdirde yoğun dönemde gelen on binlerce kaplumbağa kazdıkları yerlerde erken bırakılan yumurtalara zarar veriyor ve bozulan yumurtalardan ortaya çıkan bakteriler yoğun dönemde bırakılan yumurtalardan çıkan yavru kaplumbağaları enfekte edebiliyor.
Okay.
Sí. De un solo
Şöyle bir salla diyor. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Tortuga maritimo, si?
huevo, huevo tortuga, sí.
Huevo tortuga. Deniz kaplumbağası yumurtası, içinde domates, portakal, limon ve acı biber var. Yani bayağı bir meyve ve sebzenin karışımından yapılıyor.
Lleva tabasco también.
İçinde aynı zamanda tabasco sosu da var. Baharatlı. Bakalım tadı nasılmış.
De un solo tiene.
Hmm, es picante.
Sí, un poquito picante.
Bayağı acı.
Sí.
Solo no no cocina, no no fuego.
No, crudo. No.
Yumurta çiğ bu arada.
Sí.
Çiğ yumurtadan yapılıyor. Çok enteresan, değişik bir tadı var.
Yo soy el, el, el chef peruano.
Peruano.
Sí, ahí le voy a dar ahí una tarjeta para que
Bu tanıştığımız arkadaşımız Peruluymuş. Burada bir restoranı var. Restoranım var dedi. Bana da kartını verdi. Eh, la restaurante es aquí en San Jose?
Escazú.
Oh, okay.
En Escazú, ahí está la ubicación, el número de teléfono.
Oh, okay.
Está en Google, Imperio Inca sale ahí.
Okay.
Toda la receta, todo. Salmón, pescado, todo, ceviche peruano, todo, todo marisco.
Uh, sí, mariscos, mucho mariscos, diferentes mariscos.
Por eso, por eso también ahí, también allá vendo yo.
Oh, ma qué bueno. ¿Usted se llama?
Sí, por eso. Blas.
Blas. Blas. Bora.
Bora.
Mucho gusto.
Where you from, man?
Uh, soy de, yo soy de Turquía, pero yo vivo en Estados Unidos, visitando aquí.
Sí. Yo también viví en Estados Unidos.
¿Sí?
Miami, Florida.
Oh, sí, sobrina.
Sí.
Mucho gusto.
Welcome.
Gracias. Bak şurada bir tane kazanda balık kaynıyor. Kazanın içinde yok yok yani şu anda. Uh, buenas. ¿Es una, es una sopa?
Sopa de pescado.
Sopa pescado. Oh, muchos diferentes pescados. Ok, gracias. Burada balık çorbasıymış. Balıkları atmış içine kaynatıyor.
Empanadas de carne desmechada, de queso y tortilla con queso.
Şuradaki tortillaymış. İçinde peynirli.
Mañana sí pido.
Bunlar da empanada. Şimdi burada Lola Mora adı verilen bir dondurmacıya geldim. Burası bin dokuz yüz bir yılında açılmış. yüz yirmi yıllık bir tesis. Gracias. Şöyle bir dondurma yapıyorlar. Kola gibi bir tadı var. Yani çok değişik bir tadı var aslında. Vanilyalı, daha çok vanilya ve kola tadı baskın. Şimdi şöyle bir tadına bakacağım bakalım nasılmış.
Dos rojitos, ¿ven usted? Dos rojitos.
yüz yirmi yıllık geleneksel Costa Rica dondurması bu. Eh, ¿qué tipos de frutas? Es una... Oh, wow.
Tiene canela, vainilla, semilla moscada, semilla jamaica y clavo de olor.
Aha. Oh. Şu görmüş olduğunuz baharatların hepsi var. İşte vanilya var, nutmeg var. Burada bir, bir tür biber çeşidi var. Karanfil var içinde. Kesinlikle karanfil tadı geliyor. Bunu sanırım sadece burada Mercado Central'de satıyorlar. Costa Rica'nın başkenti San Jose'de. Yukarıda kırmızı soslularını falan da satıyorlar. İçine böyle değişik çilekli falan bir şey koyuyor. Ben böyle sade aldım tadını almak için sadece.
İçinde meyve yok. Sadece bu e, baharatlardan yapılan bir dondurma çeşidi. Biraz daha sulu gibi ama gayet doğal yani tadı. Kesinlikle baharatların tadını alıyorsunuz. Okay, buenos dias, muchas gracias. Ya para vermek istedim. Para istemediler. Nasıl şey bu böyle ya? Geldim burada yedim içtim. Costa Rica'da Mercado Central'de tatlısına yemeğine kadar şuna ne kadar dedim, para istemediler. Yani hiçbir şeye para istemiyorlar. Her şey ikram. İnanılmaz böyle şeyler. Sevecen insanlar. Kosta Rikalılar. Şimdi burada Terminal Atlantico Norte adı verilen bir otobüs terminaline geldim. Birazdan buradan M P adı verilen otobüslere bineceğim. Şu arkamda görmüş olduğunuz otobüs. Bunlar buradan e, Porto Viejo'ya gidiyor. Yani Costa Rica'nın Karayip sahillerine, Atlantik Okyanusu sahillerine. Ben de Costa Rica'da bu gece orada kalacağım. Birazdan yolculuk başlıyor. beş saatlik bir otobüs yolculuğu şunlarla. Bunun fiyatı kişi başı işte yaklaşık on dolar civarında beş saatlik bir otobüs yolculuğu için. Esta es uh, Porto Viejo? A las diez, sí.
¿Tiene ticket?
Sí, sí, sí.
Permítame, por favor.
Sí, esta.
Correcto, sí.
Ok, gracias. Ok, cuarenta y ocho. Ahora, gracias. Oh, Orada bunlar da e, Costa Rica paraları. Costa Rica'nın para birimi kolon, colones. E, şöyle bu beş bin colones üzerinde böyle maymun falan var. Hepsinin üzerinde aslında hayvanlar var. Mesela şu iki bin colones, böyle köpek balığı falan var üzerinde. Burada da bin var. Bu yaklaşık bir buçuk, bir dolar yetmiş beş sent falan civarında. İşte üç dolar, üç buçuk dolar civarında şu. Şu da yedi buçuk dolar. Bir kolon, bir dolar altı yüz otuz beş Costa Rica kolonu yapıyor. Costa Rica dünyada biyolojik çeşitliliğin en yoğun olduğu ülke. O yüzden paralarına yansıtmışlar böyle. Yaklaşık altı saatlik bir yolculuğun ardından Costa Rica'nın başkenti San Jose'den Porto Viejo şehrine geldim. Şu anda yoldayım. Saat dörtte kapanan bir yerli kabilesinin yeri var. Orayı ziyaret etmek istiyorum. Buradan şu anda oraya nasıl gidebilirim diye düşünüyorum.
Birazdan hava kararacak. Ben de bir otostop, bir araç falan bir şey bulmaya çalışıyorum ki şu yerli kabilesinin olduğu yere bir gideyim. Bakalım etrafta neler varmış. Şöyle bir yoldan yürüyorum. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz ev Kosta Rika'nın Bribri kabilesine ait bir ailenin yaşadığı ev. Ben de buraya çikolata test etmek için geldim. Çünkü bu ailenin burada çikolata e, tarlası var. Kendi kakaolarını yetiştiriyorlar ve geleneksel yöntemleriyle kakaolarını yapıyorlar. Biz de birazdan tadına bakacağız. Kakao bu. This is fermented cacao, right?
Um, dry. Fermented and dry.
Şimdi bu bir kakao ağacı. Bunu plastikle kaplamışlar çünkü bunu sincaplar yemeye çalışıyormuş. Está bien. Kakaoyu çıkardık. Sincaplardan korumak için böyle plastikle sarıyorlarmış. So green means it's ready?
No. Look here. It's the flower and the tiny, the baby fruit.
Aha.
If the bee pollinate the flower, we have the fruit and it keep growing until that one, that size.
Aha.
And then it will be yellow.
Şimdi şurada yukarıda bir tane gördük. Sarı renkli. Bakalım onu çıkartmaya çalışacağız.
Keep doing it.
Okay. It's open.
<laughs> You open it at the half.
Oh.
Now you must grab one and suck it.
Okay, okay. We secure this first.
Mm-hmm.
Şimdi ağaçtan kakaoyu düşürdük. Şöyle sarı renkli kakao. Bu olmuş. Çok yüksekteydi.
You're sweating.
O...
<laughs> And you have ants all over.
I know.
<laughs>
Okay, thank you. Ağaca çıktım. Üstüme karıncalar, sinekler, bir sürü şey düştü. Çok yukarıdan devirdik. Kakao ağaçtan yeni çıkartılmış. Bakalım tadı nasıl. Şöyle beyaz renkli.
Suck it. And then you chew it because they're two, two different tastes. <laughs> Sweating <laughs> just with one fruit.
I know.
<laughs>
It's too high. Gerçek kakao meyvesi. Şöyle göstereyim. Kakao meyvesini yiyorum ben de şu anda. Dışı çok tatlı. Hmm. Şu dışındaki beyaz.
Grab, grab the seeds. Grab the seeds.
Hı hı.
Dışındaki beyaz bayağı lezzetli.
Come on.
You speak Bribri too?
Yeah, but not fluently as in normal, because we grew up talking more Spanish.
Aa. Şimdi burada ateş yaktık. Birazdan buradaki ateşte de yani kakao çekirdeklerini kavuracağız.
It's the banana leaf, and first has the wax, but I need to make it flexible.
Aha.
So look how it changed with the fire.
Ha, bu muz yaprağı. Muz yaprağını böyle ateşe koydu. Çünkü muz yaprağının üzerinde bir tabaka varmış. Yani şöyle görüyorsunuz zaten elimle çizdiğim zaman. Bu tabakayı eritiyor ateş. Ama yaprağı yakmıyor. Tamamen yaprak yemyeşil bir şekilde kalıyor. Bu hem yaprağı temizliyor hem de esneklik katıyor yaprağa. Şimdi bu muz yaprağını kakao çekirdeklerini sarmak için kullanıyor. Kakao çekirdeklerinin hava almaması lazım. altı gün boyunca muz yaprağına sarılı bir şekilde şöyle bir tahtanın içinde bekletiliyor. Fermente olması için.
Magically, it's roasted.
Şimdi burada ateşi yaktı ve içine kakao çekirdeklerini koyduk. It smells wonderful.
One hour and a half, and then it becomes ready. <laughs> Uh, yeah.
One hour and a half like this?
<laughs> And now you're, you're crying <laughs> because the smoke.
Keep rotating? I just started.
To know once it's ready, you must, um, break them.
Uh-huh.
And if it breaks easy, it's ready.
Oh, let me this one.
Wow.
If it's crunchy,
Really crunchy.
it's ready. One hour and a half and it's ready. We need to break them all.
Oh, one by one. Mm-hmm.
I'm trying. Like this?
Yeah.
So the purpose is to make the skin fly away.
Yes. And this is our wax paper.
Okay.
That's the pure cacao.
Oh yeah.
Now you must try it.
Şöyle bir, bir avuç alayım. Hmm. It's a bit bitter.
It is pure cacao.
Saf kakao.
It's fresh.
Gerçek kakao. yüzde yüz katıksız ağaçtan. Wow. That's the chocolate bar.
Exactly. Now you can make now you can make chocolate at home.
Thank you. Thank you. Çikolatayı aldık böyle muz yaprağına sarılı yüzde yüz kakao. And you add honey, honey, milk, sugar to this.
Sugar or milk if you want. Yeah. Yeah, everything you want. It's for scars.
Hı hı. Bu da kakao yağı. It's like a really good moisturizer.
Yes.
Bu yaralara çok iyi gelir diyor. Benim de şurada sivrisinek ısırığı vardı. Bu sivrisinek ısırığına koyalım bakalım biraz. Şurada faydalı gelecek mi? Ha, bu dünyanın en iyi nemlendiricisi falan yani. Şu az önce tadına baktığımız bütün çikolata şekersiz ve ağaçtan çekildiği haliyle. Bu da achiote meyvesi. Achiote meyvesinin içi. Bunu yerliler kırmızı boyamak için kullanıyorlar. Ciltlerine boya yapıyorlar bunlardan. Çünkü bu çekirdekleri ezdiğiniz zaman kırmızı iz bırakıyor bunlar. Şöyle göstereyim. Mesela şunu ezdim. Ve sos yapıyorlar bunlar. Şu mesela achiote'nin sosu. Bunu sarımsak ve zeytinyağı ile karıştırıyorlar. Aynı zamanda karabiber ve tuz koyuyorlar. Ortaya çok güzel bir sos çıkıyor.
Yeah. Even those.
Burada başka e, baharatlar da var. Mesela vanilya yetiştiriyorlar. Aynı zamanda zencefil ve Hindistan cevizi var. Burada da bir tane Hombre Grande diyor. Bu da kan temizleyen bir bitkiymiş, bir ağaç dalıymış. Bunu çay yaptıklarında çay yapıp içiyorlarmış. Şu anda Costa Rica'nın Panama sınırına çok sınırına çok yakın bir yerdeyim. Buranın adı Porto Viejo, Porto Viejo de Talamanca. Eğer bir gün buraya yolunuz düşerse Bribri kabilesini ziyaret etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çikolataları inanılmaz lezzetli. Şimdi buradan sabah kahvaltıyı alacağım iki tane. İnanılmaz lezzetli vanilya çikolatası alıyorum. Yani benim beğendik, beğen, denediklerimin arasında en beğendiğim vanilya çikolatası. Thank you so much, Priscilla.
Teşekkürler. So you say it's tough.
Teşekkürler.
Teşekkürler. And
Vuestra.
¿Qué hablan ellos?
Turco.
Turco.
Ah, turco.
Idioma Turco.
Vuestra. Vuestra means gracias.
Vuestra en bribri.
Yeah.
Ustedes.
<laughs> Teshe, what?
¿Y qué usted eh, se llama?
¿Qué, qué, qué?
¿Cómo usted se llama?
¿Cómo usted se llama?
¿Cómo se llama?
Petronila.
Petronilla.
Uh-huh.
Petronilla.
Petronila.
Y Petronilla.
Petronila. Yeah. <laughs> Petronila y Priscila.
¿Y usted?
Bora. Like Bora Bora Islands.
Bora.
Islas de Bora Bora.
Ajá. Se llama Bora.
Sí.
Significa.
Thank you very much for everything.